Sizlerle beraber Eymen'le Survivor oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, abinin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Eymen'in kanalına da aynı şekilde abone olmayı unutmayın. Yazık 3 abonesi var çocuğun. Şimdi ben şöyle altın yiyeceğim. Ağaç kazacağım. Sen de ağaç kaz Eymen, koş.
Tamam. Amita'ya elmacım aç.
İnşallah. <laughs> Bu da 4. Bir tane çalışma masası yapacağız bununla.
Tamam, bak bak.
Ben şunu bir çevireyim. 8 tane odunumuz oldu. Bunu yapalım. Çalışma masası.
Benim iki.
Tamam. Şimdi şundan da yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Tamam abi, yapamıyoruz. Bir tane daha kazalım. Bu da 4 tane olacak.
Reklam çıkmasın mı?
Ya şimdi bana çıkacak. <laughs>
Çiğ çiğ çıkıyor reklamlar.
Evet, sıra sıra. Aha çıktı. Tamam, çıktı reklamımız.
Hoş geldin reklam.
<laughs>
Abi bana Avrupa'nın etkili çıktı.
Avrupa. Ha, burayı ne çizsem ki?
Hapu mu bu? Hapu mu bu? Hapu mu bu?
Şimdi şunu bir çevireyim ben.
Aa, giydim ben.
İki tane. Eymen al şunu. Eli kırılmasın.
Tamam.
Al, attım.
Nerede?
Arkanda. Şunu kırayım şöyle, kır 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 kır.
Aldım.
Tamam. Çıkıyor.
Ben şunu kazacağım.
Kas.
Yapacak çekeyim için.
Çekeyim.
Selamünaleyküm domuz. Çekicene domuz. Çekicene domuz.
Çekileri hemen öldürme bak. Oh şey haram haram haram.
Abi annesi var.
Annesi var evet.
Annesi.
Bak öldürme o haram haram bak haram.
Abi çekeyim yok.
Kıracaksın işte böyle, kıracaksın alacaksın işte. Domuzun içinden geçersin, gerizekalı mısın o kadar. <laughs> Kıracaksın işte. Domuz mu alacak? <laughs> Arkadaşlar domuzun aldığı dişini.
9, 8, 7 o kadar edebilirim.
<laughs> Şuradan çevireyim.
Abi bana çay yapmak için 11 tane odunum var.
Tarla mı? Tarla yapmaya ne gerek var?
Evet.
Biz ev yapmak için buraya geldik Eymen. Eymen bir şu dağa çıkak. Gel bir sen.
Abi şu ağacı kaçayım.
Ben de şu ağacı kazayım.
Benim 13 tane.
Olmuyor lan. Tamam. Kazalım.
Eymen de kendi tabletinden oynuyor ha. <laughs> Hadi lan.
Abi bak hiç donmuyor yürürken.
Benimki de öyle dolmuyor. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen yapıyor.
Ben de iyiyim. Biz koyun arayak mı? Bak şimdi gece olacak. Beni takip et.
Tamam.
Koşmayayım da kaybolma. Şu ağaçlar kim? Koyun bulmalıyız. Allah düşecektim.
Abi
Ah koyun, bir tane koyun buldum.
Adını deyin mi?
Bir tane koyun buldum. Koyun buldum koyun. Öyle.
Çakıya tutmayayım da.
Bir tane iki tane daha koyun buldum. Allah buraya gel lan.
Abi ama anne. Abi şurada iki tane koyun var.
Evet işte ben de onu diyorum. Bir tane yatak yapacağız onların sayesinde. <laughs> Mesela bum bum.
Abi bir de ağacını deyin de var.
Aa tamam.
Bak şu ağacın.
Aha. Hadi. Oh, yapamadım.
Abi suya çıkıp yapalım.
<laughs> Tamam. Tamam burada olur bence. Allah. Hadi. Hayır şuraya kırayım o zaman. Yanlışlıkla oraları kırdım. Ay, evet yaptım.
Abi bir de bak şu yukarıda var. Bir de altta da var.
Tamam. Aha ben bir tane koyuncuyu gördüm. Selam koyuncuk.
Abi bir koyun kaynıyor.
Lan.
Koyunlar koyunlar. Gel buraya koyun. Abi koyun bana merhaba dedi.
Tamam. Gel buraya, gel buraya. Ay kemik buldum.
Yeter çıkmadın mı?
Allah şimdi bana çıkacak. Gel yan.
Yani tableti kapandı.
<laughs> Evet tablet kapanmış.
Kapanmadı. Kapanmadı.
Kapanmamış.
8.
Başka koyun mu kalmadı? <laughs> Nasıl bir reklam lan? Kedicik osturuyor. Ve reklam sırası bitti. Sırası bitti.
Ya bir başta oynar.
Çünkü bana reklam geldi. <laughs> Sen niye ki? X V X V X V.
Ya hiç ayağı kaçmamıştı koyun.
Koyun neredeydi ki? Ben onu öldürmüştüm.
Be.
<laughs>
Abi bu koyun var burada.
Evet de hemen biz ne arıyoruz? Ne arıyorduk?
Koyun.
Evet. Kömürü sonra kazarız da koyun nerede? Şimdi yatamayız yani koyun bulmazsak.
Evet.
Aha burada biz 3 tane mi? Ay, 3 tane evet sağda yatak yapacağız. Tamam bulduk.
Abi ben de koyun yanında durayım da kaybolmasın.
Tamam kaybolmaz. Yummy.
İn, in.
Ya da ben kadayım.
Ne, öyle kazılmaz o.
Eğim.
Elle kazılmaz. Şey yapacağız onun için.
Kazma.
Evet, kazma. Gel lan buraya.
16 tane odunum var.
Hı hı. Tamam, bunu da öldüreceğim, geleceğim eve. Gel buraya. Gel buraya. Aha, seni gördüm.
Abi buradayım.
Geliyorum.
Abi ben de sana odunumu verdim.
Ver hadi bakayım.
Odun ya diyor.
Odun. <laughs> Bakayım. Şöyle.
Abi ben adımı değiştirdim. Oyundan çıkıp.
Değiştirecek ki.
Adım oyundan kırıyor.
Üf, oyunların kralı olmaz ya.
<laughs> Eymen Kıyar.
İyi, Eymen Kral. Eymen Kral. Done. Tamam, oldu artık, oyunuma geldi. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorum ben.
Ya kayana bastım. Başka dünyaya kaydım.
<laughs> Buradan yapacakmışız.
Abi.
He.
Şuna bak. İki tane bir abi bir iki oyuna katıldım.
Bu.
Oyuna çıktı.
Benim adım Steve. Steve.
Titi.
Steve. Neredesin?
Titi.
Oyuna katıldım. Eymen Kral oyuna katıldı. <laughs>
Abi burada bak bak var. Çemlek.
Selamünaleyküm abi.
Abi
Sen şeyde doğdun. <laughs> Şu ormanda dur, geliyorum. Arkadaşlar hemen bu ormanda doğdu. Aa, bu etiketi mi? Aa, hemen eski etiketini gördüm. Aşağıda bir yerde.
yukarıya bakıyorum, etiketimi görmüyorum.
Ne yapıyorsun? Buradayım bir.
Yani.
Burada arkada. Gel arkana bak. Buradayım lan. <laughs> Gel şurada tırmanacağız.
Dur abi. Şuna bakıyorum.
Bak sen bu taktiği biliyor musun? <laughs> Hadi gel. Taktik yapacağım burada. <laughs> Taktik yapmadı, hadi gel.
Abi çıktım dağa.
Orası değil, burası. Oğlum gel gel gel, bak buradayım, beni takip edeceksin, tamam mı hemen kralcık?
Tamam.
Koş.
Abi senin adın ne?
Steve. Steve. <laughs>
Abi videom paylaşayım.
Benim mi? Aa tamam, ben o play paylaşmış.
Evet.
Ben bunu kazıyorum.
Aa, konuyu kat.
Ay dur, sana vermedim. Al. Oy, bir sürü kömür var. Yatak da yaptım.
Abi aşağıda da var.
Evet, aşağıda da var. Hadi sen de kömür kaz da birazcık. Tarık gibi olma.
İki tane kömürüm oldu.
Lan <laughs> benim kömürüm bir aldı ya. Tarık.
Ben ya artık açım ben.
Buna da mum yapacağız arkadaşlar. Ya da yemek pişiririz. Yani güzel olur. Biraz da taş kazarız. Güzel olur yani.
Ay.
Şanslı bir yerde dolaşır. Şanslı.
Kaz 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 yavrum.
Abi bir yerden sana reklam çıkar.
Kaz kaz. Evet, çıkacak. Kaz kaz yavrum, baz baz.
Abi bu kömür var.
Çıktı.
Bu kömür.
Evet. Oy.
Ay yuy, ting.
Bana hep bu reklam çıkıyor be.
Aa.
Aha, şurada varmış. Tamamdır, oyunumuz açıldı. <laughs>
Ben de altımdakini kadayım. Ya kadayım. 5 tane kömürüm var.
Dur.
Yani abi kömür yok oldu.
İnşallah. Oyundan çıktım. Arkadaşlar bir şey oynayacağım. Bir tane şey oyun oyna.
Yani kömür yok oldu.
Hemen sorun oldu. Sorun oldu.
Abi kömür yok oldu.
Tamam. Dur bir, ben oyuna çıkıp geriden gireceğim.
Kaydettim yok oldu.
Oyundan çıkıp geriden gireceğim. Hemen bir tane sorun oldu. Oyundan çıktı ama ben oyuna katılıyordum böyle. Böyle basacaktım şeye. Oyuna oynaya basacaktım. O oyundan çıktı.
Ama ben de hiç dönmüyor.
Evet, donmuyor. Evet donmuyor.
Bak dönmüyor.
Ha, donmuyor. Ha, donmuyor.
Bak.
Donmuyor. Arkadaşlar hemen görürsünüz. Hemen tabletini görürsünüz. Öyle dolar. Dur.
Paket.
Açıldı. Neredeyiz lan? Yardım. Neredeyim ben?
Yanıyor mu?
Arkadaşlar neredeyim? Aha. <laughs>
Aa. Aa burada.
Popo şaşo, popo şaşo ve hemen azıcık gece oldu da bu kadar bize yeter mi ki? Benim 13 oldu da yetmez.
Benim 7 tane.
Benim 13. Ay 15.
8.
Tamam.
9.
Gel hemen şimdi, gel sen gel.
Ablayı bir yerden kadayım.
<laughs> Buraya maden yapmışız arkadaşlar.
11.
Hadi gel lan.
Abi çıkamıyorum.
Vuramıyorum. <clears throat> Dur. İşte şuradan çıkacağım. Gel hadi uyuyak biz. Seni yatağına koyayım şuraya.
Neredesin?
Ev yapmadan uyuyacağım hadi. Oradayım hadi uyu. <laughs> Gündüz olsun, gündüz daha iyi.
Ya duydu. Yani kapat.
Gündüz olsun da öyle işimiz yaparız.
Bütün zaten çoktu.
Tamam.
Sen de benim yatağıma.
Ben şunu kazayım da. Bu bizim en güzel kaynağımız arkadaşlar.
Abi hızlı kattı yatağımı karıma.
Ben de bir yapacağım. Ay koyamadım. Yok çok kazmıyor. <laughs> Şimdi biz evimizi yapmaya başlayak hemen şuraya.
Evet.
Küçük bir ev yeterli.
Hayalde komuy hayal.
Küçük bir ev olsa yeterli.
Abi ilk 10 tane 11 tane komuyumu vardı.
Ver.
Tamam, güzel. Ve reklam sırası niye bende? Ama çıkmıştı ki.
La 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 la. Abi ben de yayı yıkayayım.
Tamam kas. Evet de daha belirlemedik yerleri ama sen yine de kas. Tamam şöyle olsun.
Abi giyemiyorum. Aha giydim.
Niye yavaş kazıyor ki? <laughs>
Karma yakadayım de.
4 tane büyüklük olsun evimizde.
Yakam çıkmasın mı?
İşte sıra sendeydi yani. Bir sorun yok yani. Oyunda bir sorun yok. Sıra sendeydi.
Abi bak, My Baby için oyun gelmiş.
Aa şey tren oyunu ne? Aa evet, kar yağıyor. <laughs>
Zaten kocaman atlama.
Kocaman atlama. Bu işte ben böyle reklamları severim. Böyle. Hemen bitenleri. Bitmedi. Hissettim.
Abi ev çok kutudu koymuş.
Yo, çok küçük olmadı. Zaten bu kadar bir ev bize yeter. Yani şey olmayacak ki. <laughs> Odunumuz bitiyor yani. Ay şey, tahtamız bitiyor. Tükeniyor, olamaz. Tükeniyor. Bu kadar tahta bize nasıl yetecek? Yerleri yapmak için.
Abi 17 tane top yerim var.
Bayağı bir gidecek. Yetecek. Hadi yetecek.
Abi toprakları nereye koyayım?
Bilmiyorum ki.
Abi ya da toprakları yeter yapayım. Ay
<laughs> Hiç eşya yapılmaz ki. <laughs> Arkadaşlar toprakla eşya mı yapılır? Toprakla bak şunu yaparız.
Toprak mı yapayım?
<laughs> Evet. Hemen odun gitti. Odun kazmaya gidiyorum da hiç ağaç yok.
Abi ben yatağımı koyacağım eve.
Ben de koyacağım.
Yatak yediyor.
Şuraya koyuyor. Bak şuraya koy işte. Yanıma koy.
Koyamıyor. Aa koydum.
Koydun. Bu kadar ev bize yeterli. Ne çok istiyor.
Kapı nerede? Kapı nerede?
Kapıya yetmedi.
O zaman bir yerde odun karak.
Kazacak. Bak şurada ağaçlar var.
Ama benim baltam yok.
Aa, vermiştim ya.
Yo.
Envanterine bak.
Aa, burada.
Yokmuş da. O balta değil. <laughs> Arkadaşlar hemen daha malzemeleri bilmiyor. Bak şunu gösteriyor bana. Balta diyor da gösteriyor. <laughs>
Abi koşuyorum sana.
Koş hadi.
Açına koşma geliyor.
Oha. Sen de elle kaz ya. Ne yapayım? Yapamıyoruz. Odumuz yok. Odumuz.
Ege de yavaş kalıyor.
Ne yapayım? <laughs> Tüketti, tüketti.
Ne yap? Ne yap?
Beynini kullan.
Ne yap?
<laughs> Zaten <laughs> Minecraft'ta şeyleri bilmiyor. Uy, kocaman ağaç. Bunu da kazayım yeterli.
Kocaman ağaç yerden iyi gitti.
Evet işte iyi gelir. Oh yam yam cucu doğmadı. Oh yam yam cucu doğmadı.
Kocaman ev yapıyordu onlar ya.
Reklam sırası bendeymiş. Sen kaz.
O ne oyunu?
Doğru. Oyun sıkıcı ya.
Hadi bitmiyor. Bana geliyor.
Oh yam cucu doğmadı. Oh yam yam cucu doğmadı. Oh yam yam cucu doğmadı.
Çabuk.
Oh yam yam cucu doğmadı. Oh yam yam cucu doğmadı. Oh yam yam cucu doğmadı.
Bana atacak gelecek şimdi de. Abi bana ekran çıkmadı.
Ne yapayım?
Ne yap?
Çıkar, uzun süre sonra çıkar.
Beynini koyuyor.
Ne yapayım mı? Beynini zaten benim beynim var ama senin yok bence.
Ne yapayım?
Beynini kullan.
Abi dur, sana 7 tane odunumu vardı.
Ver. Ne yapayım?
Abi bir de evin havuzu oldu.
Havuzu mu?
Evet, dışarı bir bak.
Aa.
Bak burada havuz.
Aa evet, havuzu oldu. Yani şimdi nasıl çıkacağız? Dur şurayı kazıyorum. Lan dur. Şuraya toprak koyayım. Al. <laughs> Havuzumuz oldu.
Abi benim 2 tane şeyim var, demirim.
Oy. Yemin?
Demir değil de. Neydi? Çat. Çat.
Ha, taş. <laughs> Vallahi çok karanlık oldu evimiz. <laughs> Vallahi ben şey kalacağım. Şunu yapacağım da şunları pişirek. Kömürleri. Lan havuz da gidiyor. Havuz var burada. Aha, her yerde havuz var. Burada inşallah havuz yoktur. Oh yok. <laughs> 8 tane kömür kalacak. Bir tane var. 3, 4, 5, 6, 7, evet, 8, tamam.
Abi şimdi hemen şeyin doydu. Abi ne oldu ya?
Bilmiyorum.
Bana önden çıkıp gelen gidelim.
Gir. Ben ne yapacaktım? Her şey yapacaktım. Yaptık. Çok güzel oldu.
Papa.
Şimdi şeyleri pişireceğiz de şey yapsak ya.
Ya nerede? Abi bulamadım, nerede?
Bilmem ki ben. <laughs> Oyundan çıktım. Of işte bak şu.
Abi burada.
3 tane yapıyoruz. <laughs> Çok kötü olmadı mı kapılar ya?
Abi Minecraft Türk de mi?
Ama güzel oldu. Ne?
Minecraft Türk de mi?
Türkçe. Şuna. Buraya sadece bu etleri koyuyoruz. Lan et et. <laughs> Yanlış yaptım.
Abi ben başka bir şeyde, başka bir yerde durdum. Oradan sen benim yanına bak.
Anne.
64.
Ya buraya şey koyamıyorum. Allah Allah.
Sıfır diyor.
Aa, hemen bana ne ya?
Sıfır.
Bu nasıl bir fırın?
Abi dedi.
Kardeşim buraya kömür koyacağım. Buraya da blok koyacağım.
Ay yatağım var diye evde doğdum. Evde doğdum. Abi kapıda doğdum.
Bu kömür mü? Ben anlamıyorum hemen ya.
Abi sana vardım.
Kömür mü? <laughs> Hemen bir yürüyüp git ya.
Abi evde çık. Yürüyüp gidemiyorum ki ev çok küçüldü.
Bu kömür bak. Biz kömür kazdık değil mi? Hemen kömür kazdığından eminsin değil mi?
Evet.
Kömürle niye tahta olmuyor? Tahta yani bir şey yani.
Abi
Tahta da bir şey. Odun kazacağız sonra.
ben bir ağ çektim.
<laughs>
Ağ çekmem de vardı. Ağ çekmem.
Tamam bana ne?
Suya ekedim de. Bu diyor.
Oraya edilmez ki.
Abi bir çekil.
Ben ağaç kazacağım.
Koyamıyorum.
Olmuyor çünkü.
Koyamıyorum, koyamıyorum, koyamıyorum.
Ve reklam sırası bende.
Bana reklam çıktı tabii ki.
Ne yapayım? Ama sonra sıra çıkacak.
Abi ben şu çimene ek yapmam lazım çünkü demir de olmuyor.
Bu ne lan?
Çok yağ da yapayım. Çok yağ yaptım.
Arkadaşlar bir şey oldu.
Ya kaçık var ama.
Bak işte bana da reklam çıktı. Gördün mü? İnşallah bir şey olmaz. Ya bir şey
Abi bak bak bak.
Tamam. Sınak yiyor.
Yiyen oyunu çıktı reklamı ya.
Sınak battal. <laughs> Çok yavaşız arkadaşlar. Sıradaki battle. Yıla battle. Hamsi bana bila, hamsi bana bila, bana bila.
Abi ev çok karanlık oldu.
Ne oluyor?
Bende karanlık değil ki ev. Dur geliyorum gece.
Ay bak karanlık.
Bende karanlık değil çünkü gece oluyor.
Araman hop içeceğim.
Hop işte. Ben de şey yapacağım. Odunlarımı pişireceğim, mum yapacağım.
Hop yiyemiyorum.
Ua, diye.
Hop iç. Hop yiyemiyorum.
Hı? Ne yapayım? Ev çok karanlık olmuş.
Evet, bir tık yap.
Ya odun.
Abi bir tane yeter.
Aha.
Artık ışık yandı. Çünkü fırından yaptım.
Dur biz ne yapacaktık Eymen şimdi? Kömür mum yapacaktık. Kömürümüz var.
Tamam.
<laughs> Aklıma. Ay biz niye bunun için uğraştık Eymen, gerizekalı mıyız ya? Biz mum yapacaktık.
Abi fırından da ışık koyuyor.
Bir şey olmaz.
Çatı mı çatı koydun.
Şu dışarıda koyayım. Tamam. Çok güzel oldu evimiz. Şimdi ben şey yapacağım.
Abi fırın sonunda iki tane ışık koydu, hayır ışık koydum.
Hı. Tamam hadi bir çekil. Şunları koyacağım.
Hop içiyorum ben.
Eşyalarını buraya koy, eşyalarını.
Hop içiyorum.
Tamam, eşyalarını sandığa koy.
Abim kadrom koydum.
Ben koyuyorum.
Hop içiyorum.
<laughs> Evet senin de hep bir tane malzemen oluyor. Hiç çalışmıyorsun ya, hiç çalışmıyorsun. Tarık gibisin aynı. <laughs>
Ama her şeyi de doğru kalıyor.
Hayır. Ne yapayım?
Ne yap? Beynini kullan.
Sen de beynini kullanıyorum.
Buna çatıştı mı?
Evet. Eymen birazcık deli olabilir.
<laughs>
<laughs> Bu da var.
Abi suyundaki ekmek büyümemiş.
Ekmeği nerede?
Bak burada. Ay yanlış çıktı.
<laughs> Evet çünkü burası suyu gerekli. Evet, su gerekli buraya. O zaman biz nereye koyak bunu?
Abi çünkü
Aklıma bir şey geldi, bak burada su var ya denizde bak. Artık büyür.
evet ama birazcık evi kapayabilir.
Yok yok, bir kaplamaz kaplamaz. Hemen dur şimdi. Video. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı, zil işareti basmayı unutmayın.
Ya kaçırmadın mı?
<laughs> Hemen reklam da çıktı. <laughs> Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve zil işareti basmayı unutmayın. Ve bay bay.